Kutsal kitabımız KuraniKerim, evrende sadece biz insanlar yokuz, başka varlıklar da var diyor. Bu varlıklar arasında en çok merak edilenlerden biri de cinlerdir. Bu varlıklardan biri de cinler. Cinler, insanlardan farklı olarak gözle görülmeyen ancak varlıkları hissedilebilen varlıklardır. Cinler de tıpkı bizler gibi düşünüp karar verebiliyorlar. Onlar da akıl ve irade sahibi varlıklardır. Bu yüzden iyi ya da kötü olma potansiyeline sahiptirler. Ama onları bizden ayıran çok çok önemli bir fark var. Yaratıldıkları şey. İnsanlar topraktan yaratılmışken, cinler dumansız ateşten yaratılmıştır. Biz insanlar topraktan yaratıldık, cinler ise dumansız ateşten. Bu yaratılış farkı, onların doğasını ve yeteneklerini de belirler. Rahman suresinin 15. ayetinde, O, cinleri de saf, dumansız ateşten yaratmıştır diye geçiyor. Bu ayet, cinlerin yaratılışını ve onların farklı yapısını açıkça ortaya koyar. İşte bu ayet bize cinlerin bizim gibi olmadığını, bambaşka bir yapıya sahip olduklarını gösteriyor. Onların ateşten yaratılmış olmaları, onlara farklı özellikler kazandırmıştır. Ateşten yaratılmaları onlara ilginç özellikler katmış. Cinler, ateşin doğasından gelen hız ve güç gibi özelliklere sahiptirler. Cinler de, tıpkı bizler gibi, kadın ve erkek olarak yaratılmışlar ve çoğalabiliyorlar. Onların da aileleri ve toplulukları vardır. Yine, bizler gibi iyilik ya da kötülük yapma özgürlüğüne sahipler. Cinler de ahlaki seçimler yapabilirler ve bu seçimler onların kaderini belirler. Ama ateşten yaratıldıkları için bizden çok daha güçlü ve hızlılar. Bu özellikleri, onların doğasında var olan ateşin enerjisinden gelir. Cinlerin yaratılışı, Allah'ın ne kadar güçlü ve yaratıcı olduğunu gösteriyor. Onların varlığı, evrendeki çeşitliliği ve Allah'ın sınırsız kudretini yansıtır. Evrende bu kadar farklı özellikte varlık yaratması, onun sınırsız gücünü ve ilmini kanıtlıyor. Allah'ın yarattığı her varlık, onun büyüklüğünü ve yaratma gücünü gösterir. Kur'an-ı Kerim'e göre, cinler insanlardan önce yaratılmış. Bu varlıklar, insanlardan çok daha önce dünyada varlık göstermişlerdir. Onların yaratılışı, dünya üzerindeki ilk yaşam formlarından biri olarak kabul edilir. Hatta dünyada çok uzun bir süre boyunca hüküm sürmüşler. Bu süre zarfında, dünya üzerinde büyük medeniyetler kurmuşlar ve kendi kültürlerini geliştirmişlerdir. Cinlerin bu dönemi, tarih öncesi çağların derinliklerinde saklı kalmış bir sır gibidir. Onların bu dönemi, bizim için hala gizemini koruyor.
Cinlerin yaşam tarzları, inançları ve günlük hayatları hakkında çok az şey biliyoruz. Ancak onların da tıpkı insanlar gibi karmaşık bir toplumsal yapıya sahip oldukları düşünülmektedir. Anladığımız kadarıyla cinler de tıpkı biz insanlar gibi gruplar halinde yaşıyorlarmış ve kendi içlerinde bir düzenleri varmış. Bu düzen, onların toplumsal yapısının temelini oluşturuyordu ve her grup kendi liderine sahipti. Kur'an'da cinlerin krallarından, liderlerinden ve hatta ordularından bahsediliyor. Bu, onların da insanlar gibi organize olmuş toplumlar kurduklarını ve belirli bir hiyerarşi içinde yaşadıklarını gösteriyor. Ancak cinlerin dünyadaki hakimiyeti sonsuza dek sürmemiş. Zamanla onların medeniyetleri de çöküşe geçmiş ve dünya üzerindeki etkileri azalmıştır. Zamanla aralarında bozulmalar başlamış, kötülükler yayılmaya başlamış. Bu bozulmalar cinler arasında büyük çatışmalara ve savaşlara yol açmıştır. İsyanlar ve savaşlar hiç eksik olmamış. Cinler arasındaki bu çatışmalar, onların medeniyetlerinin sonunu getirmiştir. İşte tam da bu sırada Allah, dünyada düzeni sağlamak ve kendisine yeni bir halife yaratmak için insanları var etmiş. İnsanların yaratılışı, dünya üzerindeki yeni bir dönemin başlangıcını simgeler. Bazı cinler güçlerini kullanarak gökyüzüne çıkmaya çalışmışlar. Onlar, Allah'ın huzuruna erişmek ve onun katına ulaşmak istemişler. Ancak bu çabaları sonuçsuz kalmış. Allah, onların bu girişimlerine izin vermemiş ve onları engellemiş. Bu olaylar Kur'an'da detaylı bir şekilde anlatılıyor. Kur'an, cinlerin bu çabalarını ve Allah'ın onlara karşı koyuşunu açıkça ifade ediyor. İşte bu noktada şeytanın hikayesi başlıyor. Şeytan da aslında bir cinmiş ve diğer cinler gibi o da gökyüzüne çıkma çabasında bulunmuş. Ancak şeytan, diğer cinlerden farklı olarak Allah'a olan bağlılığı ve bilgisiyle öne çıkmış. Şeytan, o kadar bilgili ve ibadetli biriymiş ki, meleklerle birlikte Allah'a ibadet etme şerefine erişmiş. Ancak Allah Hazreti Adem'e secde etme emrini verince, şeytan bu emre karşı gelmiş. Şeytan, kibri ve gururu yüzünden Allah'ın emrine itaat etmemiş ve bu yüzden cennetten kovulmuş. Allah, şeytanı sonsuza dek lanetlemiş ve onu cennetten uzaklaştırmış. Şeytan bu olaydan sonra insanları Allah'ın yolundan saptırmaya yemin etmiş ve insanlara düşman olmuştur. Şeytanın amacı, insanları doğru yoldan saptırmak ve onları Allah'a karşı gelmeye teşvik etmektir. Bu yüzden, şeytanın hikayesi, insanlık için önemli bir uyarı niteliğindedir.
Bugün bile cinler, tıpkı bizler gibi varlıklarını sürdürüyorlar. Ancak onlar bizimle aynı şekilde yaşamıyorlar. Onları çıplak gözle görmek mümkün değil. Cinler farklı yerlerde bulunabilirler. Hava, su, toprak gibi elementlerin içinde yaşayabildikleri gibi, ıssız yerlerde, harabe yapıların içinde de bulunabilirler. Kur'an-ı Kerim'de cinlerin insanları görebildiği, duyabildiği, hatta düşüncelerini bile çalabildiği belirtiliyor. Ama biz insanlar onları göremiyoruz. Bu durum da cinlere karşı bir avantaj sağlıyor. Her canlı gibi cinler de ölümlüdür. Ancak onların ömrü bizimkinden çok daha uzun. KıyametGünü geldiğinde tüm cinler de yok olacak ve Allah'ın huzurunda hesap verecekler. KıyametGünü sadece insanların değil, tüm varlıkların yargılanacağı gündür. Cinler de dünya hayatında yaptıklarının hesabını verecekler. İyilik yapan cinler cennetle ödüllendirilecek, kötülük yapanlar ise cehennem azabına çarptırılacak. İşte bu, Allah'ın adaletinin bir gereğidir. Cinler, insanlar üzerinde çeşitli etkilerde bulunabilirler. Bu etkilerin en yaygını vesvesedir. Vesvese, insanın aklına kötü düşünceler sokmak, onları günaha yönlendirmek demektir. Şeytan ve ona uyan cinler, insanları Allah'ın yolundan saptırmak için sürekli vesvese yaparlar. Ancak insanın iradesi güçlüdür ve vesveseye karşı koyma gücüne sahiptir. Kur'an-ı Kerim'de cinlerden korunmak için çeşitli yöntemler öğretiliyor. Bunların başında Allah'a sığınmak, Kur'an okumak, abdestli olmak ve temizliğe özen göstermek geliyor. Cinler, bazı insanlar tarafından sihir ve büyü gibi işlerde kullanılıyorlar. Sihir, doğaüstü güçlerle iletişim kurarak olağanüstü olaylar gerçekleştirme sanatıdır. Büyü ise, genellikle kötü amaçlarla yapılan, insanlara zarar vermeyi hedefleyen bir tür sihirdir. Kur'an-ı Kerim'de sihir ve büyü kesinlikle yasaklanmıştır. Cinlerin sihir ve büyüde kullanılması, onların insanlara zarar verme potansiyelini artırıyor. Bu yüzden, insanlardan korunmak için Allah'a sığınmak ve dini görevlerimizi yerine getirmek çok önemli. Cinler, insanlardan daha güçlü varlıklar. Ancak bu durum bizi korkutmamalı. Çünkü Allah insanları koruyacak güce sahiptir. Unutmamak gerekir ki, cinler de Allah'ın yarattığı varlıklar. Onlar da Allah'ın emirlerine uymak zorundalar. İnsanlar, Allah'a sığındıkları ve dini görevlerini yerine getirdikleri sürece, cinlerden korkmalarına gerek yok. Önemli olan, cinlerin varlığını bilmek, onlardan gelebilecek tehlikelere karşı hazırlıklı olmak ve Allah'a olan güvenimizi hiçbir zaman kaybetmemektir.
Sonuç olarak, cinler Allah'ın yarattığı gizemli varlıklar. Onlar da tıpkı bizler gibi akıl ve iradeye sahipler ve dünya hayatında yaptıklarının hesabını verecekler. Allah'ın adaleti hem insanlar hem de cinler için geçerlidir. İyilik yapanlar ödüllendirilecek, kötülük yapanlar ise cezalandırılacak. Biz insanlar, cinlerin varlığını bilmeli, onlardan gelebilecek tehlikelere karşı dikkatli olmalı ve her zaman Allah'a sığınmalıyız. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir ve kullarını koruyandır.